Değerli arkadaşlar, Hayalimdeki Otomobil kanalına hoş geldiniz. Bu elektrikleşme ve her şeyin kompüterizasyonu neticesinde başımıza neler gelebileceğini çok güzel gözler önüne seren bir haberle karşınızdayım. Okuyunca inanamıyorsunuz ama bu oldu ve benim iddiam o ki bunlardan daha çok çok göreceğiz. Şu ekrandaki aracı hatırlıyorsunuz. Xiaomi su7 Ultra. Bunun değişik varyantları var ama en üst segment modeli, en güçlü modeli 1500 beygir gibi komik bir güce sahip. 0-100 kilometresi 1.98 ve bu araba bu haliyle satıldı. Çin dışında satılmadı ama Çin'de millet bunu aldı. Ve insanlar bu arabayı aldıktan bir süre sonra Xiaomi dedi ki ya 1500 beygir size biraz fazla geliyor arkadaşlar. Ben bir güncelleme göndereceğim buna. Beygir gücünü 600 beygir azaltacağım. 600 beygir. Kullandığımız şu aile arabalarının 4 katı kadar bir rakam, o kadar aşağı çekiyor. Bir sabah insanlar kalkıyorlar. Araba 1500 beygirken daha önce 900 beygir oluyor. Zaten değişik modları var. En üst moda getirdiğinizde, en güçlü moda getirdiğinizde artık sadece 900 beygir oluyor. Ve dedi ki Xiaomi, önce bir arabayı yarış pistine çıkaracaksın. Orada bir sertifikasyon alacaksın. Bu adam bu arabayı yarış pistinde hakkını vererek kullanabilir. Bu adam, bu kadın, artık kimse, bu kullanıcı bu aracı yarış pistinde hakkını vererek kullanabiliyor. Bakın haberde şöyle. Bunu biz göreceğiz. Sertifikasyonu aldıktan sonra da sadece yarış pistinde 1500 beygirlik moda ulaşabileceksin. Millet ondan sonra tabii kazan kaldırdı, çıldırdı Çin'de arabayı almış olan tüketiciler. Dediler ki ya baba, alırken böyle bir şey demiyordun. Alırken 1500 beygiri kafana göre kullanabileceksin dedin. Zaten de arabaya bindiğimizde canımız istediğinde 1500 beygiri açıyorduk. Hatta eğer deneme sürüşü yaptıysak büyük ihtimalle bayide arabayı alıp dışarı çıktığımızda bir 1500 beygirini denedik. Şimdi Xiaomi böyle bir şey yaptığı zaman bu yasal olur mu diye baktığınızda, eğer burada Xiaomi çok büyük bir hata yapıp da bunu yasal kılıfına uyduramadan bu işi yapmış olsa bile, ki onu bile zannetmiyorum, bundan sonraki şirketler bu tip bir aksiyona giriştiklerinde bu yasal olacak. Çünkü o arabayı alırken çok uzun bir metni okuyup imzalamanız ya da efendim okudum anladım şeklinde tuşa basmanız gerekiyor biliyorsunuz. Ve orada arabanın bir takım güncellemeler gönderildiğinde bu güncellemeleri yapması gerektiği, bu güncellemeleri reddedemeyeceğiniz yazıyor. Diyor ki arabanın üreticisi, benim yapmış olduğum bir takım güncellemeler aracın işte kullanım kolaylığını, rahatlığını arttırır ama ben bunları istemiyorum deme hakkına sahip değilsin. Çünkü her bir güncellemede bir yandan da arabanın güvenliğini arttıracak bir takım yazılım değişiklikleri geliyor. O yüzden sen bu arabayı aldıktan sonra bu arabayı yasal olarak kullanabilmen için güncellemeleri kabul etmek zorundasın. Ha peki bu güncellemelerden bir tanesi benim hiç hoşuma gitmeyen beygir gücü düşüşü olabilir mi? Onu mutlaka metne yedirir. Mutlaka. Der ki metinde çok basit. Arabanın işte çok yüksek beygir gücüne sahip bir araç olması sebebiyle arabadaki bir takım komponentlerin efendim işte aksın, yok efendim işte fren sisteminin Bu gücü kaldıramayacağı tarafımızdan müşahede edilirse sorun çözülene kadar arabada bir takım donanım değişiklikleri yapılana, arabayı sen bayiye götürüp üst segment bir aks, üst segment bir fren sistemi taktırana kadar yahut belki de sonsuza kadar tamamıyla bizim tasarrufumuzda biz arabanın beygir gücüyle oynayabiliriz. Belki beygir gücü demez, performans metrikleriyle oynayabiliriz diye yuvarlak konuşur. Tarzı bir metin mutlaka ekler. Yani bu tip metinleri biraz okuduğum için bunu yedirmenin çok kolay olacağını biliyorum. Alırken tabii kimse bunu okumaz. Büyük ihtimal ne olur? Bir BMW'si, bir Mercedes'i böyle Xiaomi gibi değil de bütün dünyada satılan markalarından biri bunu yapsa, büyük ihtimal bir takım ülkelerde avukatlar bunu okurlar. YouTube videoları çekerler. Derler ki bak haberin olsun, sen 700 beygirlik bir BMW elektrikli araç alıyorsun ama bir ay sonra sen aldıktan sonra bu 400 beygire düşebilir derler. Millet de oralı olmaz. Gerçi oralı olsa ne olacak? Diğer markalarda da büyük ihtimalle aynı olacağı için millet alır. Ya böyle bir dünyaya geldik. Bu elektrikli araçlarda, daha doğrusu bırakın elektrikli araçları, araçların tamamen artık birer ayaklı bilgisayara dönüşmesinin neticesinde başka bazı çok büyük sorunlar da var. Ya şu arabayı aldın. Şimdi bu arabanın zaten bütün parçaları efendim kodlu, şifreli veya işte seri numaralı. Böyle bir arabayı aldığında zaten bunun yan sanayi parçası diye bir şey de olmuyor artık. Gerçekten olmuyor. Bunun yan sanayi pili olmaz. Mümkün değil. Çünkü niye olmaz? Birisi kafaya koysa bu arabanın yan sanayi pilini üretmeye çalışsa bile o pil şifreli ve o pilin aracın beyniyle konuşup ben orijinal pilim demesi lazım. Bunu hangi üründe görüyoruz, geleceğiz. Bu aracın baktığında efendim işte elektronik bütün parçaları için aynısı geçerli. Bunu arkadaşlar BMW modellerinden bir tanesinde cama bile koydu. Camda bile yan sanayi parça alıp taktığında eğer BMW'nin o üzerindeki efendim şeyi yoksa, identifier'ı yoksa o cam o arabaya uymuyor, araba hata veriyor. Hangi model şu anda hatırlayamadım ama bir ülkede camlarda bunu denemeye başladı BMW. Şimdi bu arabanın kapısına da bunu koyabilir. Ya da kapısına koymaz, kaporta cam hariç her yerine koyar. Bu arabayı aldıktan sonra sen tamamıyla tüketicinin artık insafına kalmışsın. Bu arabanın motoru bozulsa ve adam dese ki bu arabanın arkadaşım motoru işte 30 bin dolar. 3 motoru var bu arabanın, her biri 30 bin dolar. 2 motoru yaktıysan şu veya bir sebeple 60 bin dolar dese bittin, ya alacaksın ya alacaksın. Böyle bir dünyaya gelmiş bulunuyoruz. Bunun örneğini nerede gördük? Olmaz olmaz diyen değerli dostlarıma. En son iPhone'larda YouTube'da şöyle bir takım videolar var ve doğru olduğuna eminim onların. Adam 2 tane 0 kilometre iPhone'u alıyor. Videonun işte videoyu çalıştırıyor. Orada paketlerini açıyor. Paketlerini açtıktan sonra iki iPhone'un içini açıyor. Bir iPhone'un kamerasını alıp diğer iPhone'a takıyor. Ve İki iPhone'da hata veriyor ve ikisinde de kameralar çalışmıyor. Mesela birinde sadece ön kamera çalıştı, diğerinde kamera hiç çalışmadı gibi. Niye? Takmış olduğun parça orijinal parça. Fabrikanın efendim ürettiği orijinal parça, fabrikanın taktığı parça. Ama işte her bir parçada takılmış olduğu telefonun seri numarası var. Diyor ki ben şu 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 seri numaralı telefona ait kamerayım. Sadece o telefonda çalışırım. Başka bir telefonda çalışamam. Bunun mantıklı bir sebebi var mı? Bir yerde var. Çünkü hırsızlığı engelliyor. Bu şekilde birisi iPhone'unuzu çaldığı anda hiçbir parçasını kullanamaz. Camını kullanabilir belki bir tek. Arka kaportasını kullanabilir. Onun haricinde bütün parçaları çöp olacak. İnsanlar telefonunuzu çalmaya yeltenmezler. Mantık düşünce bu. İşte bunu arabalara uygulayınca da pek böyle hoş olmayan sorunlarla karşılaşacağız. Ve daha neler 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 göreceğiz. Bir dakika bakın, esas bir dakika söyleyeceğim şeyi unuttum. Bir saniye. İki tane önemli hususu eklemeyi unuttum. Xiaomi kullanıcılardan çok büyük tepki gelince bundan vazgeçti. Şimdilik Çin'e giderseniz bu arabalardan görürseniz aman hemen bir ağacın arkasına falan saklanın. Babaannenin bir tanesi bu aracı 1500 beygirle üstünüze sürebilir yani. Şu anda bundan vazgeçildi ama bak daha önemli bir şey var. Daha önemli bir şey var. Şimdi bu arabayı aldın. Eğer Xiaomi o planını uygulamaya kalktığı o planını yürürlükten kaldırmasa, uygulamaya koysaydı. Gittin sertifikasyonu da aldın. Dedin ki ben bu arabayı kullanacak kadar usta sürücüyüm. O da güzel. Ha, o sertifikasyonu aldıktan sonra aracı sadece yarış pistinde 1500 beygire yükseltebiliyorsun. 1500 beygirlik modunu açıyorsun. He, yarış pistinde olduğunu nereden biliyor? GPS'ten. Peki devamlı olarak nerede olduğunu takip etmek zorunda mı? Evet, devamlı olarak nerede olduğunu takip etmek zorunda. Yani o araç 7/24, 365 gün aralıksız, saniye sektirmeden senin nerede olduğunu takip edecek. Düşünebiliyor musun? Şunu yapamıyorsun yani. Ben GPS'i kapatayım. Yapamıyorsun. GPS'i kapatırsan GPS kapalı bir şekilde yarış pistine gitmiş olabilirsin. Yarış pistinde 900 beygirlik modunu da kullansan büyük ihtimalle arabayı hırpalamışsındır. Araba garanti kapsamından çıkar. Bunu da takip edebilmek için GPS 7/24 açık durmak zorunda diyecektir çok büyük ihtimalle. Bu benim varsayımım, bu benim tahminim. Çünkü zaten uygulama yürürlükten kalktı ama iş o noktaya geldiği aşamada çok büyük ihtimal 7/24 GPS ile zaten sizi takip etmek isteyecek bu araba. Ayrıca Amerika'da da şöyle bir uygulama başladı. Bir takım şirketler araçlarının zaten böyle abuk sabuk beygir güçleri olmasa bile o GPS'ini 7/24 açık tutmanızı istiyorlar. Niye?
Şundan dolayı eğer GPS'i 7/24 açık tutarsanız arabanın riskini daha güzel ölçümleyebilirim. Bu kullanıcı ne kadar efendim işte oranda, ne kadar işte haftada ortalama saat şehirler arası yola çıkıyor. Ne zaman çok kalabalık, çok kaza olan ana arterlere çıkıyor. İstanbul'daysanız ne zaman E5'e çıkıyor, ne zaman efendim işte Etiler'de sakin trafik içerisinde turluyor. Bunları bilip sana daha güzel sigorta fiyatı verebileyim diye zaten Amerika'da işte 7/24 GPS'inizi açık tutmanızı isteyen sigorta şirketleri var. Tabii bunu bir yerde mecbur kılacak noktaya getirebilir sistem çok rahatlıkla. Eğer 7/24 GPS'ini açık tutarsan normal bir işte sigorta ücreti çıkarır. Yok ben GPS'imi açık tutmayacağım dersen yine sigorta yapar aracına ama astronomik ve aşırı fahiş bir fiyatla yapar. Ülkedeki tüketicilerin %95'i GPS'ini açık tutar mecburen. O noktaya da geliyoruz çok hızlı bir şekilde. Ve daha neler neler. Başka bir videoda da o da bekliyor kaç zamandır, materyali hazır. Araba şirketlerinin bir takım özellikleri nasıl artık aboneliğe bağladığını anlatacağım. Yine bunun öncülerinden biri BMW. BMW mesela ısıtmalı koltukları aboneliğe bağlamaya çalışıyor. Sattığı her araçta ısıtmalı koltuk özelliği olacak. İlk aldığında 3 ay bedava olacak. Ondan sonra şakkadanak özellik kapanacak. Diyecek ki istiyorsan bu özelliği ayda 10 euro. Ona da geleceğiz. Ama işte maalesef araba dünyası böyle bir noktaya doğru gidiyor. Nerede o eski günler? Arabayı al, bir ustaya götür. Usta arabayı turbolasın, turbosunu büyütsün, enjeksiyonu efendim büyütsün. Belki bir met enjeksiyonu taksın arabaya. Araba ondan sonra uçsun gitsin. Arkasından siyah dumanlar atsın. O günler kapandı. O günler kapandı. Bu iş gerçekten araba severler açısından çok kötü bir yere gidiyor. Bakalım neler göreceğiz daha. Haydi kendinize çok iyi bakın. Güzel pazarlar şimdiden.